Evet arkadaşlar, bugün kırk bin abone özel. Önce teşekkür ediyorum. Böyle ufak bir kutlama yapayım dedim. kırk bin abone özel ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz bugün. Yapacak hiçbir şey yok, o yüzden odama geldik. Yatacağım ama. <laughs>
Aa.
Yanına geleyim mi abi?
Abi telefonum çalıyor. Alo. Kapat.
Böyle gizemli kutu aldık. bir milyon dolarlık gizemli kutu açılışı. Oğlum elleşme etrafı ya. Orada Allah bilir ne o. Koy onu. Ya o da çok küçük aslında. Neyi tanıtacağız bilmiyorum ama.
Tavan.
Evet, kapıdan girdik. Şey açılıyor, ışık açılıyor bu. Priz. Oğlum bir şey desenize.
Ha, geç.
Burada lambayı hidrolize eden bir elektrik var. Çok sevdim. Tupac Shakur. Çok dinlerdim eskiden.
Akrabalığınız var mı abi?
Var, amcamoğlu. Burada ayakkabılarımız var. Ayakkabı hepsi aynı model bu arada. Ben şu modele harbiden bayılıyorum. Hastasıyım. Zoom Comfort iki soranlar da olmuştu. Bu modelin tüm renklerini almaya çalıştım. Burada kramponumuz var. kırk yedi numara kramponumuz var.
Maşallah.
Evet burada. <laughs>
Oha! <laughs> Bu ne oğlum? Kafamdan büyük. Onun vurdum.
Bu ne oğlum, jandarma tüfeği.
Oğlum harbi.
Kadraja sığmıyor şöyle.
Halı saha videosunun ikincisi de gelecek bu arada.
Kadir.
Oynayışıma laf edenler olmuş. Arkadaşlar önceki halı saha videosunda ben ilk kez bir halı sahaya gittim. Yani daha önceden bir kez daha gitmiştim fakat öylesine hani takılmak için böyle boş beleş adam eksikti, öylesine gittik. Hayatımda ilk kez oynadım diyebilirim. Ona göre değerlendirin. Gerçi çok da umurumda değil de. Ve kramponum yoktu. Çok uzun uğraşlar sonucu kırk yedi numara krampon buldum. Ronaldo e, numara küçük giyiyormuş.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Arkadaki adamlar kim abi?
Burada rap'in efsanevi isimlerinden Snoop Dogg, Tupac Shakur, Eren Karayılan, Ice Cube ve ayakkabılar.
Eren Kay. <laughs>
Sen mi çizdin abi?
Yok. Onun dışında hemen devam ediyoruz. Odamızın adım atacak yer yok.
Harbi.
<laughs> Bunu ben çizdim Hakkı. Ne düşünüyorsun? Bunu ben çizdim.
Abi çok çok mükemmel olmuş abi.
Odadan girdiğimizde şuralarda niye delik var şimdi? Hiç merak etmiyor musun?
Ediyorum ben. Barfix direği mi?
Aynen.
Gençken herkes yapmıştı spor.
Doğru. Bunlar nasıl olduğunu hatırlamıyorum.
Barfix.
Bilgisayarımız var. Bu şekilde. Burada saplamıklarımız var. Burada bilgisayarımız var. Şimdi bu da koltuğumuz. Şimdi bu nasıl koltuk, anasını avradını diyor olabilirsiniz. Dur oğlum ne yapıyorsun, bırak.
<laughs>
<laughs> Bakın yastıkla bak işte.
Kol.
Iy.
Halimiz itten beter.
Abi ne yaptın bununla?
Bir elleyebilir miyim abi çok?
Burada duruyor.
O ne oğlum?
Her şeyi ellemek isteme bu adada bak. Arkadaş kasaya bak, koltuğa bak diyor olabilirsin. Şu an herkes diyor. Bu koltuğu fırlatıyoruz. Artık bunu kullanmıyoruz. Gene çok sevmiş olduğum bir diziden tablolarımız mevcut.
Squid Games'in abi.
Yok.
Gabon.
Maymunlar Cehennemi.
Vagabond kim oğlum?
Çekiyorum.
Benzemiyor mu?
Benziyor abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne? Burada kocaman peçete var.
Abi yakalandın abi.
Şimdi bu peçete...
Kendine ele ver.
Yakalandı.
Oğlum ne pislik adamsınız lan.
Vallahi ya.
Bu dolabın kapağı niye yok arkadaşlar? Niye kırdın dolabın kapağını?
Bu nasıl kırıldı lan?
Sen mi kırdın lan?
Abi.
Az önce burada duruyordum. Dolabın kapağını ne yaptın?
Bu dolabı nasıl kırdın sen a**ına koydum çocuğu? Bu nasıl kırdın?
Ya s**erim sen amına koyarım.
Sen bu dolabı a**ına koyarım seni. Bu dolabı nasıl kırdın oğlum? Yapacaksın.
Bunlar ne ilacı? Bunlar yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Bunlar şey, dirseğim sakattı. Tedavi oldum, onun ilaçları. Reçeteli yani hepsini, şey olmasın.
Ha.
Bunları da zaten çöpe atacağız çünkü
Abi biri bile girmedi.
çünkü sakatlığım geçmedi herhalde. Hepsi hiçbirini atamadık.
Ne abi?
Hayır abi.
<laughs> Nereye asayım lan yüz K plaketi?
Hediye mi edeceğim?
Gelince ne zaman gelecek acaba?
Abi.
Abi.
Şuraya bence güzel olur Ama
Ama kapatır onu.
Hayır abi tam
Tam şuraya aslında var ya bak.
tam evet evet oraya.
Böyle. Harbi diyorum fena olur. Şuraya mı assam? Şuraya yatarken izlerim.
Zincir
kafana düşer böyle.
Ee, burada dolabımız var. İçini çekme.
alabilir miyim?
İçindeki tek şeyi giydim de.
Hani onu çıkarıp fırlattın bu.
Vallahi bu nasıl kırıldı? Bunun, bunun kapağı niye yok lan?
Oha.
Bir de şey
<laughs> Yeni fark ettim. Kapağı yok. Şey
Orası da
Abi
dışında.
diyor.
hiçbir yerin yok.
Yatak da sıkıntılı bu arada bak. Bak burada rahat, normal. Burada içine doğru çöküyor. Çünkü yatak kırılmış.
Nasıl kırdın abi?
Yavaş, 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 yavaş.
Onu onu.
Şuraya oturmayalım. Yavaş otur.
Daha çok kırılacak şimdi.
Değil mi?
Bu ne?
İçe doğru. Tamam kalk oğlum kalk. Gondol mu oğlum? Bu şekilde.
Oo abi bu ananı.
O yüzden içeri çöküyor herhalde. Yani bunu anlamak zor değil.
Demiri bile yamultmuşsun.
Yani
O yüzden çöküyor. Bu da avokado. Bu yatak nasıl kırıldı?
Abi aklıma hiç şeyler gelmiyor. Yok. Video çekiyordum bir ara karın kası programı, orada kırdın değil mi?
Olabilir. Ya arkadaş her şey iyi hoş. Her şeyi anladım. Abi şu setup'a, bu sandalyeye yakışmış mı arkadaşlar? Bir yorumlayın.
hiç yakışmıyor. Ofiste misin?
İyi abi. Abi tekmeleyebilir miyim?
O yüzden burayı çek. Sevgili halk bize oyuncu koltuğu yolladı. Buradan onlara destekleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi bunun açılımını yapacağız. Herhalde kurulu geldi, öyle mi oturacak? O bana o kadar alışmışsınız ki ne saçmalık yapsam garip gelmiyor. Böyle şeysiniz.
Ha, da karakterin öyle.
Böyle şeysiniz yani normal. Hiç garip gelmiyor. O kadar alışmışsınız. Korkunç bir alışma seviyesi.
Abi. Abi bunu aşağı çöpe atak mı? Ya da bana versene, eve götüreyim bayağı.
Yok oğlum lan. Ofis koltuğu baksana.
Ha, bunu bana versene.
Ronaldo. Hiç rahat değil. Gerçekten rahat değil. Ya tüm gün bir de bunda oturuyorsun.
Ya çok büyük sıkıntıymış.
Oyuncu koltuğumuzun kurulumunu yapıp oturacağız.
Ben de oturabilir miyim abi?
Bıçağın var mı?
Küpeyle şey yapayım mı?
Küpe mi? Evet. Açılımımızı bu küpeyle yapıyoruz. Herhalde beş yıla yaparım. <laughs> Oğlum bak fizik dersi bak. Şimdi burada böyle ya. Sadece nokta yerleri bak. Şuraya.
Şuraya, şuraya. Bu zaten açılacak kendiliğinden.
Bayağı açılıyor abi.
Abi fizik dersi.
Ha. Ne yazıyor?
Halk yazıyor abi.
Böyle oturmak yasakmış bak.
Bak.
Üstüne çıkmayacaksın. Bu ne lan?
Ee,
Tutsana bir şunu. Arkadan biri tekme vurması. <laughs> Bu ilk parçamız.
abi çok iyi gözüküyor ha.
Oo ağırmış ha. Abi bu sarı mı?
Ben Future serisini tercih ettim çünkü yüz kırk yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Tuna Tavus da herhalde bunu tercih etmiş. Başka neyimiz var? Burada bir adet bel desteği. Bu harbiden çok önemli. Eski koltukta böyle bir tane yastık koymuşsun şu alta. Hiç rahat değil.
Var burada. Abi bu ne kütük gibi la. Kıl dönmesi olursun abi.
Rahat mı?
Abi on numara.
Ayaklı kanka.
Pervane abi.
Şey herhalde.
Abi sehpa.
Ha, bu sandalyenin altı. Oğlum bayağı geniş. Evet, Tuna Tavus'un baksana genişliği. Tuna Tavus'un neden bu seriyi tercih ettiği belli oldu.
Ya harbi.
Baksana oğlum genişliği. Bayağı iyi.
Şey, vites var.
Bu kelleyi yaslıyorsun abi şöyle.
Cüzdan mı bu?
Kelleyi.
Böyle yaslıyorsun, her yere gidersin bununla. Bakım setimiz. Bu yok lan, şeyin bakım seti.
Parfüm mü? Ha.
Oğlum kargo iyi gelmiş lan böyle. Evet, paket bu şekilde. üç dört güne geliyor. İyi paketlenmiş gayet. Poşetlenmiş, özenle paketlenmiş. Hoşuma gitti yani. Pakette bir hasar yok, bir sıkıntı yok. Şimdi kuruluma geçelim hemen.
Döküman var burada.
Bakayım bir. Ha, şunları bir açalım. Dökümanlar. Neyin dökümanı o? Ha, sticker var.
Rahatlık.
Oo.
Sticker var. Temizleme spreyini nasıl kullanırsın var. Burada Instagram sayfası var.
Abi pat pat. Ayaklara takacağız.
Yıldız ayağın ön yüzünü çevirin. Şu. Bırak kanka.
Allah.
<laughs>
<laughs> Evet abi.
Hazır mı?
İlk deneyim. Öf.
Oğlum bunu ters mi taktık acaba?
Aha oluyor mu? Abi iyi misin?
Bayağı rahat.
Aa.
Mıknatıslı herhalde bak.
Oy. Abi. Oh.
Şu yatıyor diye onu test ediyordum.
Oha. Abi ne kadar kaliteli bir. Oo.
Abi şezlong mu bu?
Abi.
<laughs>
Çok rahat ya.
Bir deneme yapabilir miyim abi?
Bir dur ama ben deniyorum.
<laughs>
Evet, yatma testi yapıyorum. Allah.
Allah. Oha.
Adam tabut oldu.
Gayet iyi yani. Yatabilirsiniz eğer babanız sizi dışarı atarsa.
Oy.
Koltukla birlikte dışarı çıkacak.
Bu şekilde.
Of. On numara.
Bu önceki koltuk. Bu da sevgili Halk'ın bize hediye ettiği yeni koltuğumuz. Gayet iyi, gayet rahat. Şundan kurtulduğuma gerçekten seviniyorum. Oğlum bu ne lan?
Tahta gibi abi.
Kalas gibi.
Kalas gibi.
<laughs> Aşırı bir fark var. Yani olmaması imkansız. <laughs>
Abi biz eve gidebilir miyiz?
Kameramana bir koltuk hediye etmek istiyorum.
Bunu mu abi? Ben bunu istiyorum.
Kameramana e, koltuk hediye etmek istiyorum. Bu koltuğu al.
Abi abi.
Bu açılmamış pre-workout'ı Melih'e hediye ediyorum. Koltuğu da sana hediye ediyorum.
İnanamıyorum.
Afiyet olsun kardeşim.
Mem memnun musunuz hediyelerinizden?
<laughs>
Hayır. Abi ben sarı istiyordum ama.
Ben renk körüyüm ama bu sarı işte.
Ha, pardon abi.
<laughs> Yani, yani.
Sağ ol abim. Teşekkürler. Çok mutlu ettin beni.
Abinize bir tişört hediye edin ama.